Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim televizyon izliyor, o yüzden. Arkadaşlar yani günde 3 video çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar 3 video çekiyorum. Sesim gider, sesim kısılır. Hiç demeden hemen videoyu çekiyorum günde 3 tane. Bakın bu benim ikinci videom. Dün çekemedim. Video şeydi. Videoyu çekiyorum. YouTube'a paylaşıyorum. Ama gönderilmiyor işte. Öyleydi. O yüzden yapamadım dün. Yani bugün 4 tane çekeceğim. Arkadaşlar wormate.io isminde bir oyun var. Onu gösterebilirim. Yani başka bir şey, başka bir bölümde gösteririm. Tamam ama yani çok zor onu oynamak. O yüzden tabletten indirmeyin diyorum. Yorumda yazacağım. Oyunun ismini, yazılışını yazacağım. Bakın. Slither.io gibi türler eğlenceli. Çok eğlenceli. Doğru söyleyeyim. Çok eğlenceli. Yani eğlenirsiniz çoğunuz.
Oyunun ismi, niye oyunun ismini şeyde yazıyorum, yorumda yazmıyorum. Normal isimler falan yazmıyorum. Mesela bu harita Minecraft'ı sildirir diye bir şey var Batuhan Çelik'te. Niye öyle şeyler yazmıyorum? Çünkü gidip bazılarınız bilgisayardan bakıyor. Bilgisayardan hatta ben de bilmiyorum. O yüzden ismini oyunun ismini bir görsünler, tabletten falan indirirler dedim. Yani bilgisayardan oynayanlar da. Bu yüzden ismini öyle yazıyorum. Yani oyunun ismini yorumda niye yazayım lan ben diyorum. Yorumda yazmıyorum. Açıklamada da söylenecekleri falan yazıyorum oyun ismi. Şimdi açıklamada hatta Wormate.io'nun ismini yazacağım. Kaçıncı bölümümdü ya bu benim? 2 mi? Bilmem, boş ver. Şunu alalım biraz. Oo. Arkadaşlar orada hile yapmadım. Adam geldi tam şuraya çarptı. Biraz öne çarpsaydı ölecekti zaten. Büyük bir alan sardık. Dı diye, dı dı diye bir ses geliyor ya. O oyunun sesi. İsterseniz sesi kısabilir, yani sesi bir kısayım o zaman. Adam bak beni sıkıştırıyor. <laughs> Sıkıştırmaya çalışırsanız işte ah be. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bay bay.